Selamlar herkese, Serdar Başkan ben, süper bir inceleme videosuyla, ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Orcart S8 cam temizleme robotunu test edeceğim. Kaç sefer yapacak? Cam temizlemek gerçekten ev işleri arasında en zorlandıklarımdan biri benim ve bunu genelde ben yapıyorum. Ama cam silmek gerçekten çok yorucu ve nasıl diyeyim zaman zaman da tehlikeli olabiliyor. Böyle camlardan dışarı sarkıyorsunuz, kollarınızı oraya buraya uzatıyorsunuz falan. Sonra onu gazete kağıdıyla, değil mi? Önce sıkıyorsun, siliyorsun, duruluyorsun, gazete kağıdıyla parlatıyorsun falan filan. Gerçekten çok meşakkatli bir iş. Bu robot, Orcart'ın S8 cam temizleme robotu, son derece akıllı bir yardımcı aslına bakarsınız. Alıyorsunuz, takıyorsunuz fişe, suyunu koyuyorsunuz. İsterseniz birazcık temizlik solüsyonu da koyuyorsunuz. Camınıza yapıştırıyorsunuz. O kumandası var. Kumandasının düğmesine basıyorsunuz ya da akıllı telefon uygulaması var. Oradan kontrol ederek çalıştırıyorsunuz. O sizin için camı güzelce temizliyor. Böyle bir kutuda geliyor. Açalım bakalım içinde neler var neler yok. Bir kuralım. Ondan sonra camları masa da temizliyormuş bu arada. Yani böyle bütün düz yüzeyleri aslında temizleyebiliyor. Bir cam, masa bir şeyler silelim bakalım nasılmış. Açalım bakalım. Ha, bunun içinde bir kutu daha var. Hoppa. İşte kendisi burada. Yapay zekası var. Camı silerken kendi haritasını çıkarıyor. Sensörleriyle sağa sola algılıyor. Böylece camın hiçbir yerini atlamıyor. Bütün yüzeyi, kenarı, köşeyi, her yeri güzelce temizliyor. Ayrıca engel çıkarsa ya da atıyorum camı temizlerken elektrik kesilirse sıkıntı olmasın diye kendi içinde bir de bataryası var. Yani enerji giderse, elektrik giderse bataryasıyla kendini idare ediyor. Evet. Ha, içinde bir de böyle çanta var. Bak şöyle göstereyim. Saklamak için, taşımak için gayet iyi. Evet, şöyle bir açalım bakalım. İçinde. Önce burada bir kullanma kılavuzu çıktı. Bunu okuyacağım zaten. Kalsın. Burada aksesuarlar var. Bu güvenlik ipi. Bunu makineye takıyorsunuz ve ucunu da evinizde bir yere takıyorsunuz ki ne olur ne olmaz bir şey oldu, düşerse aşağı düşmesin diye. Yani çok şey bir ihtimal ama olursa burada kablolar var, kumandası var, adaptör var ve bir sürü temizlik mopları var. Bir çıkaralım şunu ya. Makineyi çıkaralım bakalım buradan. Evet, robotumuz burada.
Evet, üzerinde iki tane mop var, iki tane disk var. İçinde 3800 PA vakum oluşturabilen güçlü bir motor var ve bir yapay zeka çipi var. Böylece az önce söylediğim gibi temizlik yaparken kendi kendine yönlendirebiliyor, hareket edebiliyor. Evet, böyle bir kablo gelmiş. Başka neler var? Burada içine çıkaralım. İçine su koymak için bir tane Erlen var. Erlenmeyer var. 100 mililitrelik. Burada bakalım. Evet. Şöyle kabloları var. Bir sürü mop var ki bence bu önemli. Bir sürü şeyin olması, temizlik mobunun olması. Çünkü bunlar zamanla eskiyor, kirleniyor. Yıkayıp tekrar takabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Bu da kumandası. Çok şık. Burada da bir takım parçalar var. Başka bir şeyi yok. Başka bir parçası yok. Şimdi şunu bir kenara alalım. Burada güç düğmesi var. Buraya basarak çalıştırıyorsunuz. Burada da su koyma yeri var. Bunu suyu dolduruyorsunuz, koyuyorsunuz. İsterseniz içine çok az miktarda etil alkol ya da temizlik solüsyonu da ekliyorsunuz suyun içine. Böylece kirleri daha iyi sökebiliyor. Burada bir nozul var. Yani püskürtme ucu var. Buradan içine koyduğunuz haznesindeki suyu püskürtüyor. Mikro parçacıklar, partiküller halinde püskürtüyor. Böylece çok daha iyi bir temizlik sağlıyor. Dilerseniz uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. 7 farklı cam temizleme modu var. Ayrıca cep telefonu uygulamasından da kontrol edebiliyorsunuz. Bu turuncu parçalar bu nozulun yedek şeyleri. Yedek nozullar. Nozul. Nozul kelimesine bayılıyorum ya. Cihazın cep telefonu uygulamasını burada QR kodu okutarak hemen indirebiliyorsunuz. İndirdikten sonra kaydoluyorsunuz. Cihazla eşleştirip kullanmaya başlıyorsunuz. Ben bir yandan bunu indireyim. Makineyi nasıl kuracağımızı bir görelim hep beraber. Burada bir adaptör var. Bakın. Bu adaptörün burada cırt cırtı var. Az sonra cama yapıştırdığımızda bunu çözeceğim ama. Öncelikle bu turuncu parçayı şöyle buraya sabitliyorsunuz. Bu arada malzeme kalitesi olarak da gayet iyi duruyor. Bir de burada lastikle bağlanmış şöyle bir güç kablosu var. Şöyle göstereyim. Bunu da buraya takıyorsunuz. Taktınız. Şimdi fişe taktığınızda bu artık çalışmaya hazır. Burada bir güvenlik halkası şeyi var, ipi var. Bu güvenlik ipini de buradaki karabineyi çıkarıyorsunuz. Tam şurada bakın bir Bak burada bir şey var. Parça var. Bu şekilde eşleştiriyorsunuz, takıyorsunuz. Bunu da içeride sağlam bir yere, atıyorum ferforjeniz vardır oraya ya da işte radyatörün koluna bir yere bağlıyorsunuz ki eğer herhangi bir şey olursa, düşme gibi bir tehlikesi olursa bunu engelliyor. Su koyalım şimdi. Şimdi şu mopları nasıl çıkarabildiğimize bir bakalım. Bakın şimdi böyle tık tık diye kibarca bunu böyle çıkarıyorsunuz. Gördüğünüz gibi çıktı. Moplar zaten lastikti. Bu şekilde çıkarıyorsunuz. Çıkardınız. Temizlediniz ya da yenisini takacaksınız. Ondan sonra tekrar lastikte olacak şekilde bunu yerine takıyorsunuz. Takalım. Evet, gayet nasıl diyeyim kolay ve stabil bir şekilde. Şimdi bak burada bir sarı ok var, görüyor musun? Bu sarı ok burada da var. Bunları böyle karşılıklı getiriyorsunuz ve hafifçe bastırıp yerine yerleştiriyorsunuz. Mop değişimi de böyle. Şimdi de suyunu koyalım. Evet. 80 mililitrelik bir su haznesi var. Koyalım. Suyu çok küçük partiküller halinde püskürttüğü için bu hazne ona fazlasıyla yeterli oluyor. Tek bir hazneyle yaklaşık 30 metrekare alanı su püskürterek temizleyebiliyor. 30 metrekare bayağı büyük. Kaça kaç yapar? 5 metre 6 metrelik bir alan yapar. 30 metrekare değil mi? Evet, neredeyse. Evet, şimdi bunu alıyorum. Orada bir cam var. Temizlenmeyi bekleyen bir onu temizleyeceğiz şimdi. Epey camlı bir yere geldim. Burada gerçekten çok fazla cam var ve camlar gerçekten nasıl diyeyim tozlanmış. Silmesi de zor. Bir de burası yüksek. Şöyle göstereyim. Yükseklik korkum depreşti. Hop. Çok fazla cam var gördüğünüz gibi. Yani çok az bile olsa mesela benim yükseklik korkum var. Şuradan aşağı elimi uzatıp ben herhangi sarkıp herhangi bir şey silemem mesela. Birinin yapmasını da istemem açıkçası. Şimdi cam silme robotumuzu kuracağız ve ondan bu camları silmesini isteyeceğiz. Bakalım nasıl silecek. Hem nasıl kullanıldığını da sizlerle beraber görmüş olacağız. Şimdi şuradaki camdaki lekeleri size göstermeye çalışıyorum. En iyi telefonun kamerası görüyor bunları. Bakın şuralar hep toz. Şöyle göstereyim. Yani bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle. Epey bir tozlu bu cam. Cam silme robotum burada. Kablolarını açıyorum. Şöyle koyayım. Şunu.
Tamam. Epey uzun da bir kablosu var. Yetmediği yerde uzatma kablo da kullanılabilir. Güvenlik ipini de açayım çünkü dışarıdan başlatacağım. Hemen açalım ipi. İpi çok beğendim bu arada. <laughs> Çok güzel bir ipmiş. Hani ip kopar mı falan diye endişeniz olmasın. Bunu sağlam bir yere tutturduğunuzda hiçbir şey olmaz. Mesela ben bunu nereye tutturacağım?
Şu şeye tutturabilirsin ya.
Ha? Nereye?
Koltuğa.
Evet, koltuğa tutturacağım. Şimdi bunu buraya takalım. Şimdi bunu size kumandasından göstereceğim. İpi de şuraya bağladım. Sağlam. Şimdi bunu alıyorum. Üzerinde çalıştırma düğmesi var ya. Aa, <laughs> yükseklik korkum çok fena. Evet, böyle getiriyorum ve evet, şu an çalışmaya başladı. Şimdi kumandamı çıkarıyorum. Kumandası da gerçekten çok şık. Burada farklı temizleme modları var. Mesela şunu seçtim. Evet ve başladı. Bakın. Şurası içeride mi? Evet, bu içeride ya da başka bir şey. Gördüğünüz gibi temizliyor. Bak ben de çekeceğim. Şuna dokunsam. Gayet de temizliyor.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Bak görüyor musun? Bir yandan da sıkıyor.
Bence bir de bu arada kablolu olması da iyi.
Evet tabii ki. Kablosuz olsa zaten.
Yani şarj, pil şeyle uğraş.
Evet.
Bence kablolu olması çok iyi yani.
Şimdi bırakalım. O kendi halinde temizlesin. Bu arada mopları da çok kaliteli malzemeden yapılmış. Çok iyi bir yapışma gücü var. Modlarını değiştirebiliyorsunuz. Mesela işte Abi çok güzel değil mi?
<laughs> Çok iyi.
Ha?
Bu evde çok işe yarar yani.
Evet. Ve bu arada özel bir içinde güvenli olması için bir bataryası var. Zaten ilk kutuyu açarken söylemiştik. İçinde bir batarya var. Eğer mesela şu an çalışırken elektrik kesildi. Ne olacak? Bu sefer vakum yapamadığı için pat diye düşmeyecek. Bu batarya devreye giriyor ve tekrar başladığı yere dönüp sizin yani almanızı sağlayacak kadar, düşmeden başladığı yere dönecek kadar çalışmasını sağlıyor.
Çok iyi.
Ve güzel de siliyor. Mesela ben burayı hayatta silemem. Bakamıyorum bile yani, öyle söyleyeyim. Mopların kirlendiğini düşündüğünüzde alıyorsunuz, yıkıyorsunuz ve baştan şey yapıyorsunuz. Gayet de güzel siliyor bu arada. Evet. Böyle farklı temizleme modları var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Yani şimdi burayı silmek, eğer yani kendiniz siliyorsanız, bir yardımcınız yoksa burayı silmeniz ne kadar sürer bu camları silmek? En az 2-3 saat, yarım gün sürer buranın camlarını silmek ve gerçekten hadi bu üst taraftaki camlar açılıyor içeri doğru bir şekilde katlandığı için halledebiliyorsunuz ama bu cam sabit. Bunu nasıl yapacaksın? Bunu geldim, çalıştırdım. Bastım düğmesine. Keyfime bakıyorum şu anda. Gerçekten çok iyi. Dilerseniz telefon uygulamasından da bunu kontrol edebiliyorsunuz. Dediğim gibi. Şimdi ya şöyle bir şey var. Ya ben bir erkek çocuğu olarak büyüdüm. Şu an elbette o şekilde davranmıyorum. Evdeki bütün işlerimiz, yani ben ne yapıyorsam Yeşim de onu yapıyor. Gerekse camları falan ortak siliyoruz.
Yok, gerçekten camları falan biz ortak
Evi ortak temizliyoruz. Hatta Yeşim de lastik değiştiriyor mesela. Lastik patladı. Ben Yeşim'i değiştirtiyorum. Sanayiye falan Yeşim'i <laughs> şaka şaka. Yani ya bu konuda benden daha iyisin ama mesela.
Yok, ortak yapıyoruz yani. Çok şık değişik.
Hani Yeşim tarif eder, ben yaparım.
Ama ben mesela yönlendiriciyim ama.
Onu öyle yap, bunu böyle yap.
Aynen.
O bez kirlendi, onu değiştir. Her neyse yani temizlik konusunda benden çok daha uzman olduğunu söyleyebiliriz.
Uzmanım, evet.
Ne diyorsun? Nereye gitti?
İşte onu söylemek istedim.
Ha, burada.
Şey değil yani, cam silen bir insan olarak söyleyeyim, şey bırakmıyor. Yani böyle toz ve topacık ve iz kal ve böyle yok, bez kötüyse bezin de şeyleri kalır böyle nokta nokta.
Evet, hani böyle camla silerseniz su izi kalır, geride su bırakır falan. Evet.
O kalmıyor.
O kalmıyor, gayet iyi temizliyor diyorsun.
Yo yo, güzel temizliyor kesinlikle.
Yani zaten hani her şey ortada.
Ben kullanırım yani. Evet.
Baksana.
Evet, temizliği bitirdik. Geliyorum, tutuyorum. Üzerindeki açma kapama tuşuna basılı tutuyorum. Ve kapanıyor. Kapandıktan sonra alıyorsunuz. İsterseniz modları değiştirebilirsiniz tabii ki. Yenileriyle, temizleriyle. Ben şimdi bir de içeriden yapacağım. Bir de içten siliyoruz. Ya bilmiyorum görebiliyor musunuz şimdi ışıktan ve hani saydam olduğu için göremeyebilirsiniz. Mesela o taraf temizlenmedi. Bu taraf temizlendi. Burada hiç toz lekesi yok, toz izi yok. O orada çalışıyor. Ben kahve içiyorum. Yani siz de böyle yapabilirsiniz. Evet, bakın burası makinenin temizlediği cam. Cam gibi. Neredeyse hiç leke yok. Önceki halini de bir yandan göstereyim sizlere. Bir de makinenin henüz temizlemediği bir yeri göstereceğim. Bakın şimdi burası makinenin henüz temizlemediği yer. Şöyle camı göstereyim size. Epey bir toz lekesi var. Yağmur suyu vesaire. Karşıda inşaat da var zaten hemen. O yüzden ekstra toz olmuş. Burası da Orcart S8 cam temizleme robotuyla sildiğimiz yer. Onu da şöyle göstereceğim. Elimde telefonla gösteriyorum çünkü çok daha belli oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Parmağımı da koyuyorum ki netlesin diye. Neredeyse hiç leke kalmamış. Yüksekliğini de göstereceğim size buranın. Ben hayatta mesela eğilip bu camı silemem. Yani yaklaşamıyorum bile. Benim için çok gergin bir video oluyor. Ter döktüm. <laughs> Evet, şimdi şu kısmı da temizleyelim, gel. Akıllı telefon uygulamasını da indirdim cihazın. Burada da kumanda gibi pek çok seçenek var. Temizlik modları var. Başlatma seçenekleri var. İsterseniz burada manuel yönlendirme okları var. Burada size ne kadar alanı temizlediğini, ne kadar süre temizlik yaptığını falan gösteriyor. Burada mesela işte tekrar temizle var. Aşağı doğru temizle, nokta temizle, akıllı, sen akıllı bir robotsun, sen kendi bildiğin gibi temizle modları var. Clean down diyelim mesela. Şimdi orada ona göre temizleyecek. Arkamda temizliğini yapıyor. Orcart S8 cam temizleme robotu yapay zeka sayesinde engelleri çok kolay bir şekilde algılayabiliyor ya da boşlukları algılayabiliyor. Böylece kendine zarar görmeyeceği ve maksimum en verimli temizliği yapabileceği rotalar oluşturabiliyor. Şimdi burada böyle bir masa var mesela. Daha büyük masalar için de kullanabilirsiniz bunu. Bunu cilalı herhangi bir masa üzerinde de yapabilirsiniz. Bütün düz zeminlerinizi teorik olarak temizleyebilir. Şimdi temizletelim bakalım.
Designated cleaning.
Evet, bu videoda Orcart S8 cam temizleme robotunu test ettik sizlerle beraber. Bana sorarsanız çok kullanışlı bir cihaz, hayat kolaylaştıran bir cihaz ve sizi bir takım risklerden uzaklaştıran bir cihaz. Çok fazla camınız varsa ve çok sık cam temizliyorsanız bu cihaz gerçekten sizin hayatınızda inanılmaz kolaylaştırabilir. Vakum gücü çok iyi, cama inanılmaz yapışıyor. Cama çok iyi yapıştığı için ve mopları da kaliteli olduğu için ve çok sayıda yanında yedek mobu da olduğu için camlardaki lekeleri kolayca temizleyebiliyor. Korozyona dayanıklı bir su haznesi var. İsterseniz buraya temizlik solüsyonları ya da alkol gibi çözücüler de koyabiliyorsunuz daha temiz olması için. Benden tam not aldığını söyleyebilirim. Videonun açıklama kısmında ürünün linkini bulabilirsiniz. Bu cam temizleme robotunun linkini bulabilirsiniz. Ben bundan sonra bu cihazı <laughs> bol bol kullanacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.